Van Aanholt araya girdi Barış. Berkan. Baran'dan şimdi uzun top, hareketlenen Yunus ceza alanı. Yunus gitti. Yunus'tan aşırtma vuruş, top direkten dışarıda. Yine gole yaklaşıyor Galatasaray. Yunus Akgün çok iyi hareketlendi. Baran çok iyi gördü. Kaleci Dimitrievski açıldı. Yunus sağ ayakla vurdu, top direkten dışarı gitti.
Yani gol olsa belki her şey tamamlanmış olacak. Yunus'un hem koşusu çok güzel ama burada bence bir aslan payı da Baran'a <laughs> bakar mısın?
Kim kullanacak? İşaret geldi. Baran atladı. Mata vurdu. Top dışarıda. Juan Mata. İyi vurdu Mata. Top direğin yanından dışarı gidiyor. Trejo pres yaptı. Berkan yerden merkezde top kaybı. Sağ kanatta Andres'e geliyor. Vallecano, Andres çekti topu. Andres vurdu, top ağlarda. Andres Garcia çok iyi vurdu topa. Vallecano bir sıfır önde.